Evet, Dolunay City Kaptanı Hakan'la birlikteyiz. Hakan, e, güzel bir galibiyet oldu. İkinci yarıda ard arda gelen goller sizi farka taşıdı. Maçla ilgili ne diyeceksin?
Öncelikle herkese merhaba diyorum. Ee, ilk önce bir hafta önceki, yani üç gün önceki, yani geçen haftanın birinci haftanın maçına gitmek istiyorum. Talihsiz bir mağlubiyet aldık. Talihsiz bir sakatlık yaşadım maçta. Maçtan çıktıktan sonra maçın çok değişik geçtiğine inanıyorum. Yani çok büyük talihsizlik yaşadık. Ee, maçın o şekilde biteceğini hiç tahmin etmiyorduk. Ama e, bu hafta geldiğimiz zaman kalitemizi gösterdik ve maçı maçın başında biraz zorlansak da daha sonradan e, iyi ayaklarla, iyi şutlarla maçı lehimize çevirmeyi bildik mi maçı kazandık. Mutluyuz. Geçen haftanın bir tesadüf olduğunu, gerçekte öyle bir sonucun çıkmayacağını burada göstermiş olduk.
Maçta bir yıldız seçmek istersen kimi seçersin?
Maç içinde yıldızı seçmek istersem e, Rasim derim. İlk aklıma gelen kişi o oldu. Gerek e, mücadelesi, gerek de e, yeri geldiği zaman attığı güzel şutlarla, gollerle takımı ayakta tutan bir kişi olduğu için ilk aklıma o geldi.
Ben pek fazla maç izlemeye fırsatım olmadı. Güzel bir gol oldu mu? Olduysa kimin golü?
Ee, Özgür ve Rasim'in iki tane çok güzel şutu var. İlk golümüz Özgür. Bence çok güzel bir goldü. Artı Rasim'in bir tane şutu var uzaktan. O da çok güzeldi. Bence ikisi çok harika güzel goldü yani.
Tamam. Ayaklarınıza sağlık.
Teşekkür ederim.